İneklerde doğumdan sonra eşini atamama problemleriyle de zaman zaman karşılaşıyoruz. Eşini atamama problemlerinin de mutlaka bir yetiştiriciye bir e, ekonomik yansıması oluyor. Ne oluyor? Mesela eşini atamayan bir inekler kızgınlık gösterme süreleri uzuyor. Gebe kalma süreleri yine aynı şekilde uzuyor. O yüzden o da ayrı bir sorun. Bunun da çok nedenleri var. Hatta eşini atamama problemi çiftleşme hijyeniyle başlıyor. Az önce söylemiştim. Doğum ya da çiftleştirmeden önce, bir boğaya vermeden önce veya suni tohumlama yapılmadan önce eğer hayvanın arka kısımları, biz ona perianal bölge diyoruz, o bölgelerin temizliği yapılırsa bunun gelecekteki eş atma problemleriyle bile etkili. Yine eş atma problemlerine e, e, bağlı bir takım vitamin mineral yetmezliklerinde olabiliyor. Stres durumunda yine hayvanlar eşini atamıyor. Örneğin yine erken doğum ya da abortus dediğimiz yavru atmalardan sonra eş atmama çok önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Altına bol altlık serilmesi de eş atmayı kolaylaştırabilir.